Evet arkadaşlar, şu anda Ağustos böceği var bir tane. Onu yakalayacağım sırf sizin için. Şimdi görüşürüz. Bir dakika ayarlayacağım ben kendimi. Evet. Şöyle göstereyim. Böyle yakalanıyor. Zararsız bu. Görmüş olduğunuz gibi sevgili Ağustos böceğini şimdi
Bu erkek galiba ötmüyor.
Yani ser, ser, ötüyordu az önce, sustu. Şimdi serbest bırakıyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Çek çek çek, devam et. Görsene. Kaçmıyor. Ağaca böyle bir şey aktaralım bari. Ağaca da gitmiyor. <laughs> Benim eli sevdi bu. Evet evet evet. Evet. Haydi çocuk koçum. Ağacını. Evet, gitti.